Haliç'te son yıllarda çok şey değişti. Mavi ile yeşili, sanatla İstanbulluları buluşturan Haliç'in yeni yüzünü gelin birlikte gezip görelim. Yapılan temizlik çalışmalarıyla mavinin en güzel tonları Haliç'te İstanbullularla buluşuyor. Hatta bazı zamanlarda yunuslar bile bu güzelliğe kayıtsız kalamıyor.
Ayın on yedisi, on yedi Temmuz iki bin yirmi. Haliç'i çok sevdi bu yunuslar, geziyorlar.
Bak mis gibi temiz hava.
Ailece herkes rahatlıkla gelip bir deniz havası alarak gidebilir evine.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Haliç çevresini de peyzaj çalışmalarıyla yeşillendirdi. Haliç kıyısı boydan boya yapılan park, spor alanları ve sosyal alanlarla yeniden canlandı.
Bayağı yeşillik olsun, denize karşı ortamı da güzel.
Çocuklar için alanlar çok güzel yapılmış.
Altınboynuz yenilenen yüzüyle su sporları sevenlerin de vazgeçilmezi haline geliyor. Yapımı devam eden Haliç Su Sporları Merkezi tamamlandığında İstanbullular bu masmavi sularda kürek çekmenin keyfini yaşayacak.
Haliç'in doğal yapısı olarak çok uygun kürek branşını yapmaya.
Tesis herkesin yararlanabileceği bir tesis.
Haliç'te unutulan tarih gün yüzüne çıkıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi metruk haldeki Osmanlı yapısı olan Fener evlerini restore ederek Haliç Sanat adıyla yeniden İstanbullularla buluşturdu.
Bugünkü haliyle hiç alakası yoktu. Müthiş bir şey çıktı ortaya.
Gençler için acayip önemli bir şey. Onlara yol açmak açısından.
Burası geçtiğimiz yıllarda Haliç üzerinde ofis olarak kullanılan noktalardan biri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi burayı vatandaşlar da kullanabilsin diye bir sosyal tesise dönüştürdü. Altınboynuz sosyal tesisini uygun fiyatlı ve kaliteli menüsüyle İstanbullular çok sevdi.
Mimarisi mükemmel, manzarası da, yani her şeyle çok beğendik.
Gayet öğrenci dostu bir yer Haliç'te.
Siz de Haliç'i canlandıran tüm bu güzellikleri gözlerinizle görmek isterseniz İstanbul'un en güzel manzaralı hatlarından biri olan Eminönü Alibeyköy tramvay hattını kullanabilirsiniz.
Çok güzel, çok güzel değil mi? Bayıldım, bayıldım yani. Bir, Eyüp bir kat daha güzelleşti.
Hem nostalji hem şehri görmek için güzel bir fırsat.
on altı milyon için çalışıyoruz.